Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün DLS 2025'te kadrolar yapılıyormuş. Böyle iyi kadrolar yapılıyormuş. Bugün ondan yapacağız ve bir tane turu atacağız. Şurada. Benim 171 TL'm var. 40 TL'yi verdim. Şimdi hangisini yapsam? 5 Martinez hakim. He, tamam. Kylian Mbappe. Hepsi kaleci. Arkadaşlar en fazla olanları seçeceğim. Net. Torres güzel. Gvardiol tabii ki de. Şimdi Silva'yı alıyorum. Bruno Fernandes. Böyle Messi Ronaldo arası çıkmıyor. Şimdi hangisini alsam acaba? Hızlara baktığımda daha hızlı. Rodrigo mu Kane mi? Kane. Yedekler. Pickford. Diğeri de tamam olsun. Lokman. Jota. Lukaku. Onayladım. Tamam arkadaşlar, şimdi kadromuzun en iyi halini yapalım. <coughs> Tamam. Kadromuz Donnarumma, Alexander Arnold, Torres, Bastoni, Gvardiol, Cancelo, Di Marco, Silva, Bruno Fernandes, Harry Kane ve Mbappe. Arkadaşlar ilk maçımızı atacağız. Elbana şuradan giriyor. Ve başlayalım.
And the away team have gone with this lineup.
Başladılar.
But Powell has the ball.
Acı şunu şarja takmalıyım. Arkadaşlar burada kötü oynuyorum şu an.
They've taken it down the wing.
Şuradan şunu şarja takmalıyım.
He's got control of the ball.
Gol yiyebiliriz ama neyse.
Gets it to safety.
Şarj çok az kaldı.
Oh, that's a poor pass. He misjudged the pass.
Uf.
Passed around. A misplaced pass.
Şuraya bir taksam.
Her şükür takabildim.
This player's taking charge and moving down the flanks.
Allah'ım inşallah şarj ediyordur ya.
He's in control.
Fernando ortaya doğru, orta Griezmann'dan Gvardiol, Mbappe şimdi.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Mbappe Kane. Kane gidiyor. Kane, Bruno Fernandes.
Their passing has been so accurate.
Fernandes. Fernandes. Fernandes dribbling kalbinde.
He's on the move.
Fernandes uy.
Is this a goal?
Fernandes sonra gitti. Mbappe gol!
And that was a bullet header there. No chance for the keeper.
Mbappe!
And the deadlock's broken.
Mbappe!
How will the other team respond?
Mbappe! Mbappe'nin golü.
That pass could have been better.
Şimdi direkt kazanış geliyor. Mbappe! Mbappe!
The defence was caught out, and now he's through on goal.
Mbappe gol!
Mbappe. 2 goals today from this exciting player.
Mbappe! Bir dakikada iki gol. Al-Ahli'nin Mbappe'si. Arkadaşlar kolayca yaptık.
This is Molina.
Molina. Şimdi araya girdi. İstediğim zaman oynatmıyorum. Mbappe. Mbappe Kane. Eli Kane gitti.
Harry Kane gets the shot in.
Kane direkt. Kane direkten döndü.
Denied by the post.
Bruno Fernandes'e geldi şimdi.
Fernandez with the tackle.
Alexander Arnold. Alexander Fernandes kaleci.
He's found an opening. There was way too much power on that shot.
Neler oluyor? Neler? Oblak arkadaşlar. Oynayınca aslında çok oynatmıyorum.
Oh, that's a poor pass.
Di Marco. Joao Cancelo, Bostani, Gvardiol, Gvardiol, Kane'e, Kane, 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 Kane gidiyor.
And the referee calls play back for offside.
Offside. Bakayım adamın bakayım ya adamın önünde adam yapmış, tamam, offside net.
He's launched the ball forward.
Gvardiol yeniden defansı şu an var ya, iyisi Gvardiol oldu. Alexander Arnold harikasın. Tut.
It's a throw-in.
Pot'u kullan hadi kardeş. Paulino mücadelesi.
He got that all wrong.
Alexander Arnold her topu söküyor. Pau. Çok güzeldi ama ilk yarı bitti.
The first half is over, 2-0 the scoreline.
Arkadaşlar ikinci yarıya başlayalım. Kane, Mbappe, Alexander Arnold.
Some really fluid passing on display.
Şimdi Bruno Fernandes'ten Kane'e. Kane bir çalım. Kane gitti.
This is Kane. Great run.
Kane, Harry Kane çevirdi.
The shot's on.
Joao Cancelo yaptı, inanılmaz.
He's missed and it hits the side netting.
İnanılmaz. Joao Cancelo arkadaşlar burayı görmediniz. Çok fena. Ondan da kaçırılmaz be.
Galin in possession.
Bu kadar da kötü bir ayaksızlık oldu.
Oh, he did really well there.
Oo, hocam, hocam, hocam.
This is Kane. Great run.
Kane ayağından açtı.
A golden chance.
<coughs> Ayağından açmasa vuracaktım. Oblak. Geriye dön, geriye dön, geriye dön.
A misplaced pass.
Kaleci Donnarumma. Pickford ya da Donnarumma bilmiyorum. Donnarumma da kimin daha yüksek olduğuna bakacağım.
Now it's Torres.
Orada bakmadım. Pickford benim en sevdiğim kaleci.
They're not going easy on the opposition today. They're hungry for more.
O yüzden bakacağım.
Ah, quality defending there.
Ya da alacağım direkt. Şimdi Molina.
Oh, that pass could have been better.
Molina. Bruno Fernandes'ten Mbappe. Mbappe Kane.
What a chance!
Kane gol!
Lovely goal.
Kane. Harry Kane. Gol Harry Kane. Kırmızı mı?
And he sees red. His manager won't be pleased with him.
Kırmızı geldi. Ne için?
The board is up and new players coming on. And the referee gets the game going again.
Şimdi yeniden başlayış ama Mbappe'yi kaybettiriş.
He got that all wrong.
Kane Mbappe. Mbappe gidiyor.
Mbappe looks comfortable on the ball.
Mbappe ortaya doğru savunma.
Surely now. Out of the danger zone there.
Bruno Fernandes alamadı ya. Ah. Fernandes de yine iyi oynadı ya.
Confident pass.
İlk golü onunla atacaktım da bilerek atmadım.
They're well ahead now, and this should be the win for them.
Şimdi ben ne? Bruno Fernandes. De Paul mücadelesinde aldı Bruno. Ne?
Foul. He caught the player. The manager is bringing two players on.
İzleyelim Allah aşkına, pozisyonu izleyeceğim. İnşallah gösterirse, göstermiyor. Barrios, Reini, Do, Girmez, girmez, girmez.
Jimenez. Oh, that pass could have been better.
Girmez De Paul, De Paul, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes gitti.
He's running at the opposition.
Fernandes gidiyor. Aradan göndermeye çalıştı.
He got that pass all wrong.
Bruno da kaldı.
That's not like him at all.
Bruno direkt.
Bruno Fernandes with a shot. It hit the post.
İnanılmaz.
So close.
İnanılmaz. Bu sefer Bernardo Oblak.
This is Silva. He saves the long-range shot.
Neler yaşanıyor arkadaşlar? Hayır.
A careless pass there.
Bruno Fernandes. Bu arada şarj oluyormuş. Kane. Mbappe. Mbappe. Mbappe.
Mbappe looks comfortable on the ball. Is this the moment?
Mbappe.
And that's his hat-trick. He's been unstoppable today. Found the top corner with ease. And he gave the goalkeeper little chance.
Ben varım diyor ben.
Full finish.
4-0.
He's a natural leader.
Aha.
His work rate's ensured he's the player of the match today.
Kazandık, şimdi bakıyorum. Şimdi Jota'lı kaleci Pickford alacağım yani. Yani arkadaşlar birer birerle oynatacağım. Aston Villa.
Now this is the selection for the away side.
Maç başladı. Arkadaşlar ilk maçımız yani kolay geldi birazcık.
This is Ramsey.
Çok etkili atak, adamların etkili atağı yok.
He showed a bit too much to the opposition there.
O tek etkili birazcık tek oynayışları ben şarj takarken oldu.
Now it's Konsa.
Konsa. Konsa araya girdi. Gidiyor.
He's darting forward.
Bir çalım Mbappe. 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 Alexander Arnold'a çok kötü bir pas.
It's a throw-in.
Alexander. Tamam.
Şimdi Paul.
Amadou Onana.
Mbappe'nin baskısı Onana'nın bir çalım Onana'dan. Ne? Okuyamadım ki.
Tielemans.
Şimdi oradan bir pas Gvardiol. Gvardiol bir pas Joao Cancelo'ya doğru havalandırdı.
Well timed there. Great defending.
Cancelo, Cancelo.
Good defending there. Oh, that's a poor pass.
Aradan Kane'e doğru Paul. İki seferdir adam araya giriyor.
Won the ball.
Alexander Arnold, Di Marco. Di Marco, Mbappe.
Mbappe looks comfortable on the ball.
Mbappe'den Kane'e. Kane yerde gol hocam.
Oh, that's a really hard challenge. Oh, he can't have any complaints there.
Net sarı. En iyi vuruyor.
It's a yellow card.
En iyi vuran Torres az şey nerede? Bruno Fernandes, Pickford yok. Cancelo. Bruno Fernandes.
The player has elected to take it.
En iyi vuran galiba.
Can a goal come from this chance?
Bruno.
He's gone for goal.
Bruno! Çok kötü vurdu ya Martinez'in direkt üzerine.
Great reflexes. He reacted to that long distance shot.
Neyse onun inşallah şeyini alırız.
Oh, well intercepted.
Kötü vurdu ama şu Cancelo.
He's offside there by a wide margin.
Cancelo zaten offside olduğunu anladım ama.
Let's see that one again.
Oho! 30 metre offside var. Yine adamın önünde adam yok, hata çıktı.
A misplaced pass.
Mbappe, Kane'e, Kane, Kane, Kane gol!
This is Kane. Great run. A great move. He's clean through. Surely a goal is coming.
Kane! Top ağlarda Harry Kane, Harry Kane.
Has a crack.
Aston Villa karşısında 1-0 öne geçtik be.
This is Ramsey.
Ramsey, Alexander Arnold, Pau, Pau, uzun ciddi, bilerek diktim.
Nice, played it long. Here's Martinez in possession.
Martinez. Arka kalsın Lautaro Martinez'e karıştıracaktım.
Oh, that pass could have been better.
Şimdi Gvardiol, Gvardiol, Di Marco, Di Marco, Di Marco gidiyor.
He's in control.
Di Marco rakiplerin üstüne gitti Di Marco. Kane, Kane, Kane bir çalım.
Harry Kane.
Çeviriyor. Geriye dön.
Great understanding between this team.
Onana.
It's 1-0.
İkinci yarıya başladı Kane, Mbappe, Paul sadece arkadaşlar pas. Ama yine gol de atacağım. Atabilirsem. Ayaktan açmak yanlış oldu. Konsa'dan da öyle bir çalım yemedik. Yemeyiz. Ben adamlarda. <clears throat> Hava atışı ve başladı. Aldı topu gidiyor. Ramsey, Ardan, Naye Watkins. Bravo. Pau diyecektim ama olmadı. Gvardiol orada. Bravo Pickford. Pickford çok büyük. Ha, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Çok iyi dikemedim zaten. Hatta direkt elimle kötü attım. Hayır ya.
Attı. Bir. Arkadaşlar çok kötü başladık. Tamam, bunu öleceğiz. Kane. Ne doğru Dimarco'dan. Kane. Kane aradan bir pas Alexander Arnold. Arnold kazandı. Arnold. Mbappe. Mbappe Arnold. Kane. Kane bırakıyor. Yan oğlum. <coughs> Bale. Ay Bale. Ne Bale'ı? Fernandes. Fernandes harikasın Fernandes. Fernandes gitti Kane'e. Ah be. O girdi araya. Bir çalım. Vur. Vur Bernardo. Direkt. Direkt ortaya çevirdim. Ortada niye hiç kimse yok? İnanılmaz onlar. İnanılmaz. Hayır. Bruno Fernandes. Kane, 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 Kane. Kane. Bırakıyor Alexander Arnold. Arnold Mbappe. Mbappe çevirdi. Fernandes. Bernardo Silva. Silva Kane. Kane son anda. Hayır, hayır. En iyi kullanan Torres'i kullandırayım ya da ya bu seferliğine. Po kullanıyor. Lan Alexander Arnold. Arnold'dan Joao Cancelo'ya. Cancelo. Bıraktı Mbappe. Mbappe ne o? İnşallah 90 dakikanın sonu uzatmalar vardır inşallah. Ve var. İşte bu var. Tamam arkadaşlar, değişiklikler. Şota Torres yerine Lokman, Di Marco yerine Cancelo yerine net birisi gelecek lan araba çekecek ha. Defansta da zaten Lukaku, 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 Lukaku girsin burada da. Tamam. <clears throat> Oyuncu bir sürü değişiklik yaptık. Ve diğer uzatmalarının ilk yarısı başladı. Olduk direkt topu. Sadece birazcık pas oyunlarıyla yapacağım. Lokman. Lucas. Lokman. Lokman şık bir çalım. Lokman. Çevirdi Fernandes. Fernandes Alexander Arnold. Lukaku bas. Lukaku. Lukaku bas. Digne. Bravo. Lukaku. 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 Çok kötü ya. Neden bu kadar kötü vuruyorum?
Konsa Lukaku. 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 Lan yapma Lukaku. Lukaku yapma Lukaku. Penaltılar o zaman. Penaltılarım iyidir ama yani abartıcı kadar da değil. Orta ama gitmesini istemiyorum. Lokman, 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 Lukaku, Lukaku, Lokman, Lokman bıraktı. Lukaku gol! Lukaku, Lukaku, Romelu Lukaku. Yoksa Romelu Lukaku mu demeliyim? Neyse artık attık. İşte bu. Lokman. Lokman gidiyor. Lokman hareketlendi. Lokman gitti. Zaten ne hareketlenmesi gidiyor. Karşı karşıya şut. Kaleci. Burada mı takıldık? Burada mı takıldık? Burada mı takıldık? Ramsey. Araya girdi Fernandes. Fernandes. Alexander Arnold Fernandes'e. 120 dakika bitti aslında. Bakın kaç olduğuna. Fernandes. Fernandes son anda olan bitti. Bitti. İşte bu, kazandık. Oh sonunda arkadaşlar. İkinci tur da tamam. Şimdi üçüncü son tur. <coughs> Kane başladı. Mbappe. Alexander Arnold. Bruno Fernandes. Fernandes. Diğer ters döndü. Alexander Arnold. Arnold bir çalım. Arnold. Mbappe. Mbappe. Kane. Kane. Mbappe. Anne video çekiyorum. Pedro Neto. Bruno Fernandes. Kane. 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 Çevirdi ortaya. Mbappe gol. Mbappe. Mbappe. Mbappe gol. İşte bu arkadaşlar. Maçın başı gol. Kane. Ya oğlum bir an olunca olmadı. Mbappe al Mbappe. Mbappe alamadı. Enzo son anda. Enzo. Joao Cancelo. Yan baskısında sarı kart Joao Cancelo'ya. Fofana. Fofana ve Bruno Fernandes'ten Mbappe. Mbappe, ay Mbappe, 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 Mbappe. Di Marco, Di Marco gidemiyor Di Marco. Mbappe, Mbappe. Ortaya Joao Cancelo. Cancelo bırakıyor Di Marco'ya. Di Marco orta, Kane gol. Harika bir gol diyemiyorum ama asist güzeldi. Vallahi asist çok güzeldi. İzleyelim hatta. <clears throat> Burada geriye döndüm boştu. Ortada uf. Tam da 90'a. <laughs> 2-0 Chelsea karşısında Kurella, Fofana. Aldık. Ya oğlum, Bruno Fernandes tam gidecek. Gole gidecek hem de. Nicolas Jackson. O konuşu biliyorum. Nicolas Jackson. Pickford. Pickford Kane. Dimarco. Dimarco çok güzelsin Dimarco. Dimarco çok iyi. Fernandes Kane. Kane bindirdi. Alexander Arnold. Fernandes vurdu. Çok kötü. Çok kötü vurdu ya. Ja Cancelo. O Fernandes hocam. Hocam. Hocam hiçbir şey yok. En azından Palmer sakatlandığında iyi oyuncuydu. Nkunku giriyor şimdi oyuna. Ya omuz hocam ya. Hem de Nkunku girdi inşallah. Nkunku da iyi oyuncu ya. Dimarco. İlk yarı bitti. İlk yarı 2-0 öndeyim. 3'te 3 yapıyorum. Yarıda bir sürü değişiklik yapacağım ama ya. Jota. Cancelo çok yoruluyor. Ama Lukaku. Mbappe, Lokman. Alexander Arnold, Voges, Torres. Defansın sadece bu kadar. Neyse şimdi ikinci yarıya başlayalım. Bir sürü değişiklik yaptım ben. <coughs> Her zaman öyle yapıyorum. Şimdi Diogo Jota başlar başlamaz araya girdi. Diogo Jota, Jota bir dönüş. Di Marco, Bernardo, Lucas, Gvardiol, Gvardiol Bostani. Hocam, hocam aynısını yaptı hocam. Net gol. Kurella, Kurella Fernandes. Kurella yine Fernandes. Lucas, Bernardo, Diogo Jota, Gvardiol, Diogo Jota ya doğru araya girdi. Gusto gidiyor. Gusto son anda, bravo Dimarco. Son anda değil de. Kullandı Gvardiol, Nkunku, Nkunku. Nkunku bravo. Bastoni. Kane. Madueke bravo. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Şaka şaka var. Şimdi buradan da yemeyelim ya. Zaten inşallah yemeyiz ama ya. Bravo. Pickford.
Bastoni yeniden Pickford. Tagerli Pickford. Ben Bastoni yarı sahamdan çıkıyorum. Hele şükür şimdi Lukaku. Lukaku gidiyor. Lukaku, Lukaku. Lukaku, Lokman'a. Lokman Kane'e. Kane Lukaku'ya. Kane Lukaku. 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 Romelu Lukaku. Lukaku. Bravo be. 3-0. Diogo Jota girdi araya. O sırfı sökledi gidiyor. Lukaku, Lukaku. Çok iyi Lokman. Lokman. Gitti ceza sahasına. Lokman bir çalım. Lokman Lukaku'ya. Lukaku bitir artık, bitir. Oğlum ne ara 85. dakika oldu. Şimdi en azından Bernardo'ya geldi. Bernardo. Bırakıyor. Fernandes, Joao Felix girdi. Verdi pasını. Corella. Corella. Lokman. Oğlum Lokman mı? Çevirdi ortaya doğru Lukaku. Diogo Jota offside. Adam yoktu değil mi? Yes! Tamam, yendik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Haydi bay bay.